Ama son bir kez çekelim.
Ya oğlum oyundan konuşma bak, götünü şimdi ha.
Sabır yarabbim. Bu eli Lea alır diyenler bir. O adamın canı yok bu arada.
Ananı s**eyim.
O zaman bir deagle mı?
Ha ben de deagle'ım.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Beta gel, beni takip et Beta Beta.
Ediyorum ediyorum ediyorum. Ananı kim yanıcı geldi.
Gel gel gel.
Geldim. Adamlar kurdu kanka. Uy!
Helal,
Taktiği gördüm ananı avradını. Dur smoke'u alayım. Tamam. Ananı. Lan sen misin o? Ananı pardon. <laughs> Ya amına koyayım flash yedim, sen yavaş.
Amına koyayım. <laughs> Tamam kanka.
Uy helal.
One HP bro, 1 HP, 1 HP, you know, it's complicated, you know. Yeah, right.
Mesut Özil mi?
Sol bir, sağ bir. Oy!
Sen ne yapıyorsun koyayım?
Lan ne oluyor?
Ver onu, ver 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 ver. <laughs> Lan ne alaka? İlk ulti mi açıyoruz peki?
Ebelik amı.
Bu ne lan?
Bu iyiymiş oğlum.
Ne oluyor lan? Bu ne lan? Pot alamıyorum. Pot nerede? Ha buradaymış. Tak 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 tak.
Bot 6 Nautilus mu yapacaksınız? Yok.
Yok. Last hit'te gene bok gibiyim lan.
Anıl farm almasa, <laughs> Anıl itemsiz başlamasa biraz ben yani şey
İtem almadım lan.
Aga unuttum gene ya.
Hocam.
Mahvolmuş da ne var? Nişancı
Oğlunuz çok zeki ama çalışmıyor.
Bu mu hocam?
Bu mu hocam item almıyor. <laughs> Olsun oğlum, itemsiz de yaparsın bence. Karşında kim var? Draven. Kanka sözümü geri alıyorum.
Drave.
Ne mainlemiş adam? Sivir mi?
Sivir sivir.
Çöp.
Ne koyacağım ya? Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Anıl domuz bulmuş, domuzu tutuyor.
Kanka.
Oğlum Anıl domuz bulmuş, domuzu s**iyor.
Ne var?
Vanilla mı?
Yok abi lol valla ben bir de oynamayacağım. Anca ortam olur sana. Kanka biz...
Sana geliyor.
Gel bebeğim.
Kanka geldim ben.
Allah şükür. Oto atakla ölür mü lan? Öldü.
Lazım.
Ay.
Kule
Pardon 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 kanka.
Oğlum Twisted Fate vallahi çöp ya.
Oğlum iyi oynuyor adam.
Salak oğlum.
Şimdi anladım LoL'ü niye bırakmışım lan ben. Harbi haklı adam ha.
Sen Renekton mu oynuyorsun?
Yok.
Ben bir daha Sivir oynayacağım ya.
Ananın o nasıl bir tek lan?
Instagram'dan ayakkabı siparişi verdim.
Çikolata mı dedin?
Şeffaf kargo mu? Bruh.com.
I'm king of this shit, yeah, I do it with elegance. I'm in the zone. I'm in my element. I'm with the spiders and all of them venomous. Can't get me brain at the bitch unintelligent. Hoes are retarded. I guess I'll be celibate. Indian nigga, I'm up on the elephant. Why you be rapping if you so irrelevant? Wait till your genitals go through development. I hit a skeleton, turn into gelatin, make a spirit fly up high like a pelican. Fuck a human being, I'm in a melanin.